Asla yalnız yürümeyeceksin, asla yalnız yürümeyeceksin, asla yalnız yürümeyeceksin.
Kadına karşı şiddet ve kadın cinayetleri sadece bir kadın sorunu değildir. Bu bir toplum sorunudur.
İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı yasa uygulansın, cezasızlık son bulsun.
Devlet kadınlara öldürülme korkusu olmadan rahat ve özgürce yaşama koşullarını sağlamalıdır.
Kadınlar erkek egemen eril zihniyet yüzünden öldürülüyor. Eril zihniyet eril şiddeti doğuruyor. Erkek eril zihniyete hayır diyoruz.
Devlet, kadına yönelik şiddeti ve katliamları önlemek için etkin, caydırıcı yasalar yapmalı ve uygulamalıdır.
Kadın kapalı cezaevlerinde bulunan seçilmiş milletvekili, belediye başkanı ve kadın siyasetçilerin koğuşlarının basılarak kitaplarına ve yazılarına el konulduğu haberlerini duymaktayız. Yalnızca siyasetçi ve kadın oldukları için yıllarca hapis cezası alan kadınlar hakkında bu uygulama ile yeniden suç üretilmeye çalışılmaktadır. Koğuş baskınları bir hak ihlalidir. Derhal bu keyfi ve hukuksuz uygulamadan vazgeçilmelidir.